Sakin Piton, sakin. <clears throat> Gelir gelmez azapla uğraşıyorsun. Herkese merhaba arkadaşlar. Hayırlı günler. Evet, bugün ekipte Piton, Azap ve Doçka var. Yıldız var. Paşa var. Paça yok. Paça davarın yanında. Piton gördüğünüz gibi Azap'la uğraşmaya devam ediyor. Yani bana öyle geliyor ki bir gün Azap'la Piton birbirine girecekler. Yani böyle Piton sürekli bunları devam ettikçe, bunları yapmaya devam ettikçe elbette bir gün bir tıkırtı olacak ve birbirlerine girecekler. Biz isteriz ki olmasın ama Piton Azap'la çok uğraşıyor. Paşam, gel bakalım buraya. Aslan Doçka'ya bak, Aslan Doçka'ya. Çekilmiyor yoldan, ben geliyorum. Evet arkadaşlar, maalesef Azat'ı bu ortamda açamıyorum. Yani şu anda Piton'la Azat'ı bu şekilde gezdiremiyorum. Azat bildiğiniz gibi biraz kavgayı seviyor. Yani bir de yapıştırma da bırakmıyor. Azat'ın kavgası çok beter yani, bir şeye benzemiyor. Bazen birkaç izleyicimiz yazıyor işte Azat bağlı şöyle böyle diye. İşte yani durumlar bundan ibaret. Azat'la Piton'u açacağız. Fakat geride kalan bütün köpekleri içeri koymamız lazım. Onu da bir gün ayarlayacağız. Şu an mesela Azat'ı bu ortamda Piton olmasın gene açamam. Doçka'ya sarar.
Yani Azatto'yu biraz o yüzden ayarlayamıyoruz yani tam gezdirmek istediğimiz zaman birkaç köpeği içeri koymamız gerek. Azat Paşa maalesef gezilerin biraz huzurunu kaçırıyor. Zalo yok piyasada. Zalo gerçekten enteresan enteresan hareketler yapmaya başladı bu ara. Hiç dışarı çıkmıyor, yatıyor, ortaya çıkmıyor. Normalde Zalo'nun şu an burada olması lazım. Belki birazdan gelir. Aha da Zalo geldi. <laughs> Zalo. Zalo buyurun Zalo Reis. Ya sizsiz bu gezilerin pek tadı çıkmıyor. Gerçi tam tersi oluyor aslında. Sen bu köpekleri alıp alıp götürüyorsun Zaloşki. Nereye götürdüğün de belli değil. Hoş geldiniz. Ne haber Zaloşki? Nasıl gidiyor? Yatıyordun herhalde. Sesimi duydun geldin değil mi Zalo Zalo diye bağırınca? Sınıfın en popüler çocuğu Zaloşki. Bütün dersler hep bir. <laughs> Bir tek beden eğitim 5. <laughs> Zalo'ya özel bir bölüm ders açtık. Tavşan kovalama, eşek yeme. Onlarda da 5 puan alıyor. Ama diğer bütün matematik, Biyoloji <laughs> hepsi bir. Zavuşki ne yapıyorsun Zavuşki? Film benim Davuşki'me. Nerede yatıyordu bu Davuşki de? Şeyim benim geldi buraya. Tosun Zavuşki. Bak piton nerede? Piton gitti. Piton seninle çok uğraşıyor değil mi? Zavuşki seni hep sıkıştırıyor. Piton senden ne istiyor Zav? Hadi Zavuşki. Güzel güzel gez bakalım. Ayı kürklü Zavuşki. Tosun Zavuşki. Yıldız beni çok seviyor arkadaşlar. <laughs> Yıldız var ya, beni çok seviyor Yıldız. Geliyor gidiyor bana bakıyor. Geliyor gidiyor beni öpüyor. Yıldızım. Akıllı Yıldızım benim. Aferin benim kızıma. Fındık fındık bu. Bu mermi Yıldız mermi. Hadi gel hadi gezelim. İçeride ağlıyorlardı Doçka'yla Yıldız. Bağırıyorlardı, gittim açtım. Çok enteresan yani, geçen de söyledim, şanslıya hiçbir tanesi karışmadı arkadaşlar bugüne kadar. Şanslıya hiçbir şey yapmıyorlar. Yani bunun olması çok iyi oldu çünkü bir köpeği getirip ekibe kattığınız zaman büyük olaylar çıkıyor. Bu dişi de olsun erkek de olsun fark etmiyor. Şanslı için öyle bir düşüncem vardı. Yani dedim acaba hayvanı boğarlar, rahat bırakmazlar. Ama şanslıya hiçbir tanesi karışmadı. Evet, fıstık kendine gelmeye başlamış. Azat da ortalığı yıkıyor. Gördüğünüz gibi fıstık kendine gelmeye başlamış. Fıstıkla Yıldız'ın bir boğuşu olmuştu. Aa, ne oluyor lan? Azap. Zav. Fıstık Yıldız'la bildiğiniz boğuşmuştu. Bir dediğim gibi işte bir yavrudan çıktı. Bir durgunlaştı. O da Azap'ın kızı, Azat'ın kardeşi. Fıstık ne kadar tatlı şirin olsa da içinde bir azap damarı var. He. Sizin mevzu belli oldu. Doçka geldi zaten, Doçka tamam. Doçka baş kızancı. Bayrak tutuyor önde.
Doçka'nın kemikleri sayılıyor diyorlar. Vallahi nasıl bakıyorlar anlamıyorum. Ha. Şu köpeğin neresinin kemikleri sayılıyor? Hey hey Doçka! Doçka acayip olmuş arkadaşlar. Doçka'nın boya bakın maşallah. Evet, mevzu kızan. Şirin'de de var. Yani aynı doğum oldukları için birbirlerine hemen hemen yakınlar. Doçka Zalo'ya gözdağı veriyor ama Azap'ın yanına pek yaklaşmıyor. Piton kayboldu. Piton herhalde geziyor kendi kendine. Azap da ortalığı yıkıyor burada. Yani işte açamamızın sebebi bu. Kesin birine dalıyor yani. Azat kalabalıkta olunca bir de. Böyle bir şey söylenmişti yani daha önce. Azat kalabalıkta dalar, işte hep grup halinde dalıyorlar. Yani bunu söylemiştim. Bu Azat'a özgü bir şey değil. Köpekler genelde zaten yaratılış gereği ekip halinde, grup halinde giderler, çalışırlar. Şunu da tabii ki söylemiştim o zaman. Azat arkasından biri geldiğinde dalıyor ama teke tek kaldığı zaman da bırakmıyor. Sonunu getiriyor. Yani Azat biraz bulaşkan olduğu için ufak bir kıvılcımda yangın çıkarıyor. Azap'ın öyle huyları yok. Doçka'da biraz var diyebilirim. Zalo çok pis ayakçı. Zalo ayakları kırıyor. Oo. Paşa ya, paşa fena ya. Made in Uğur Çağlar. Görüyor musunuz? Doçka'ya dağılacak yani. Bir hışırtı çıksa Doçka'yla tutuşacak paşa. Geri vites yok. Aslanım benim be. Doçko. Ya arkadaşlar gerçekten söylüyorum. Şu köpeğin neresinin kemikleri sayılıyor lütfen. Dur Doçka dur. Bir dakika. Dur oğlum dur. Dur Doçka dur.
Yani yapısal olarak zayıf, tamam. Doçka gitti, bizden ayrı kaldı. Orada zayıfladı. Geldi buraya. Yani oha, paşam gelmiş. Yani Doçka'nın arkadaşlar zayıf diyebiliriz. Hem yapısal anlamda hem şu anki haliyle ama yani kemikleri sayılıyor demek biraz bence yani en azından emeğimize haksızlık. Yani Doçka ne çok kilolu ne çok zayıf yani. Doçka normal olması gerektiği gibi. Yani bir de geçen babam da söyledi. Doçka çok hareketli bir köpek. Azapım benim eşeğim. Gümbür gümbür geliyor var ya Azap. Azap gümbür gümbür geliyor. Kuyruğunu sanki saracak gibi bazen kuyruğu çekiyor sırtına. Bazı köpekler büyüdüğünde tam sarar. Doçka'nın kuyruğu da öyleydi. Sopa gibiydi. Bakın Doçka mesela şu anda 9 yapıyor. Azap. Paşam. Eşek. Maşallah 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 benim güzelime. Çok karizmatik olacaksın lan sen büyüyünce. He? Arkadaş Azat Azat dedik. Doçka da başladı şimdi şeylere. Bulaşmalara. Azat da o. Hepsini bağlayayım, açacağım oğlum birazdan seni, tamam mı? Bir tane Sanem keçisi aldım. Azat'la Sultan sabah şey yaptılar. Keçiyi kovaladılar. Kızdık mızdık bağırdık, tuttuk getirdik bağladık. Ya keçilere karşı bir şeyleri var. Yani koyuna alışıklar da keçiye bir zıtlar. Baba makine torunu Doçka. Baba makine torunu Doçka, Azap oğlu Azat'a karşı. Doçka inşallah arkadaşlar şöyle çok olacağını sanmıyorum açıkçası. Doçka gene bu yapısını koruyacak. Ha, kafa biraz daha patlayabilir. Biraz daha göğüslenebilir. Doçka şu an 10, 18,5 19 aylık desek daha 5 ay var 2 yaşına gelmesine. Köpeklerin bahsettiğim gibi ekeleşmeleri 5'e 6'ya kadar sürüyor. Ya mesela Azap'ın 2 sene önce, 3 sene önce, 4 sene önceki bir fotoğrafı, o zaman Azap 2 yaşındaydı. Şu anki haliyle baktığımız zaman Azap daha da bir kalınlaşmış. Daha da bir oturmuş. Ya Doçka da ekeleştiği zaman, şu an Doçka'ya baktığınız zaman bir gençlik durumu var Doçka'da. Yani böyle bir daha tam böyle toy, çocukluktan çıkamamış toyluk var. Doçka o toyluğu attığı zaman, tam böyle oturduğu zaman Doçka gerçekten zaten kafa yapısıyla, rengiyle, işte o karizmasıyla Doçka çok daha güzel bir köpek olacak. Gördüğünüz gibi kimseye de eyvallah yok. Yani dalana dalar Doçka, öyle söyleyeyim. Yani bırakmaz. Yani hakkını verir. Bunu zaten Doçka bize birkaç kere gösterdi. Ama Azat çok yırtıcı arkadaşlar. Yani Azat yani resmen rakibini çiğniyor. Yani babası gibi dövüşmesini çok iyi biliyor. Azat'ın da kemeri çok sağlam. Daha önce söylemiştim. Pitonu altına alabildi arkadaşlar. Yani tek başına pitonu altına alabildi. Yani pitonu çevirip yere vurabildi. Tabii piton da onu birkaç kere yere vurdu. O da normal yani, aradaki boy kilo farkı yani gözle görülür bir şekilde belli oluyor. Vallahi bu fıstık bizim fıstık intikamını alacak gibi duruyor. Yıldız'ı püskürtüyor. Yıldız ismine de alışmış fındıkım.
Müsürleri temizlediğimiz zaman <clears throat> buraya çok fazla atmamaya çalışıyoruz ama buraya biraz atıyoruz. Akşamları köpekler 1, 2, 3, 4 taneye kadar gelip burada bunun üstünde yatanlar var. Burada mesela kuşlar var. İçinde kalan arpaları temizliyor, yiyorlar. Bakın burada gördüğünüz gibi karınlarını doyurdular. Şu içlerinde mutlaka kalan arpalar var. Onları gelip böyle seçip karınlarını doyuruyorlar. Kargalar da serçeler. Herifime. Aferin benim herifime. Bu babası gibi o kadar karakterli ki arkadaşlar. O kadar beni seviyor ki. Öyle bana bir bakışları var ya, görmeniz lazım. Azap reis. Tosunum eşeğim benim. Geziyor, dolanıyor, gümbür gümbür geliyor. Bakın kuyruğu görüyor musunuz? Kuyruk çekecek sırtına. Şimdi ben Azap'la dumanı eşleştirdiğim zaman şey demiştim. Hatırlayanlar bilir. Duman tipinde, azap renginde. Bir de bir kuyruk sararsa demiştim. Vallahi Allah gönlümüze göre verdi gerçekten. Duman tipinde, yani Azap'a da benziyor tabii babası. Duman tipinde, azap renginde, kuyruğu da çektiği zaman arkadaşlar gerçekten azap soyunun çok güzel bir örneklerinden birisi olacak. Çok da sert. Yani şimdiden kendini belli ediyor. Maşallah diyelim. Çok kemirmeyi çok seviyor. Ona kemirecek şeyler getirmekten usandım. Sürekli bir şeyleri parçalama, sürekli bir şeyleri yeme. Dün gittim biraz böyle kemik memik aldım ona. Oynuyor. Bu şeyler var. Oyuncak kemikler var. Yani hayvanların yiyebileceği, aynı zamanda kemirebileceği. Onlardan bir 4-5 paket bitirdi. Ona sürekli böyle gittiğim zaman kemirecek şeyler alıyorum. Küçük Azap'a. Çünkü dişleri kaşınıyor. Bu sefer bize sarıyor. Ayakkabılar ayakkabılar. Birkaç tane şarj kablosu gitti. Bir ara telefon gidiyordu. Doşka, Doşka geldi. Aferin benim Doşkam. Kimseye bulaşma, tamam mı? Eşek herif. Aferin, güzel güzel gel. Birazdan sizleri içeri alacağız, tamam mı? Azat'ı açacağım. Tamam mı paşam benim? Gurcu'yu açacağım. Böyle sistemli bir şekilde gidiyoruz. Şu lastiklerime yazın şey yapabilirim. Trabzon'da bir yer buldum. Kaplama yapıyorlar. 2000 lira, 2500 lira arası. Bunları buradan otobüse verebilirim. Orada kaplama yapılacak. Tekrardan buraya gelecek. Kaplama şu. Bunun üstüne böyle dişli bir lastik kaplıyorlar. Benim arabaya böyle bir şey yapabilirim. Ama bir anlamda da yakıttan çok şey olacağı için, yani yakıt artacağı için belki yaptırmayabilirim. Yani arabamla ilgili bir böyle bir offroad tarzına çevirme planım var.
Bak. Hey paşa. Bak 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 Azap'a bak bak. Aa, büyümen lazım oğlum, büyümen lazım. Büyüdüm hepsini döveceksin sen. Sen büyüdüm hepsini döveceksin. Paşa'ya maşallah arkadaşlar. Doçka'ya moçka'ya yani paşa şöyle 2 yaşına gelsin bence baba paşa gibi soncu bir köpek olacak. Çünkü o karakter var onda. Onu görüyorum. Şu an işte Doçka'ya moçka'ya yaptığı hareketleri görüyorsunuz. İnşallah bakalım şöyle bir boyatsın. Biraz boylansın. Şöyle en az babasına yakın olsun. Yıldız'la inşallah çok güzel olacak. Küçük Azap artık geziyor. Bize güven veriyor. Gidiyor, geziyor, dolanıyor, geliyor. Büyüyor maşallah artık yani. Öyle çok bebek de değil. Bak. Göğsü sanki biraz babasına dönmeye başlıyor. Şimdi Duman'ın göğsü biraz daha düz. Azap göğsü daha böyle içeriden geliyor böyle. Şu anda fiziği anasına benzetiliyor. Ama sanki bu göğüs biraz böyle aşağı böyle şey yapmaya başlamış. Göğüslü bir köpek olursa babasının fiziğine de dönerse çok güzel olacak. Sonrasında küçük Azap'ı arkadaşlar böyle safkan bir dişiye çekersek nesli Kangal'a çeviririz, dönüştürürüz. Doçka için de inşallah güzel bir dişi ayarlayacağız. Yani Doçka'nın dediğim gibi soyu kalmadı. Bir iki kardeşi kaldı. Baba makina torunu Doçka'nın soyunu, baba makina soyunu devam ettireceğiz. Doçka'yı şu an yani görüyorsunuz. Bahsettiğim soy kendini bayağı belli ediyor. Gördüğünüz gibi şu an Azat'a dikiliyor, Piton'a dikiliyor. Yeri geliyor Azap'a hareketler yapıyor. Doçka daha enik, tam ekeleştiği zaman gerçekten Doçka makina gibi olacak arkadaşlar inşallah. Bakalım Doçka ile ilgili de planlarımız var. Ama şu aralar çarpılabilir. Yani şu an gücü yetme. Hem Azap'a hem Azat'a. Yani çeker anlamında çekerli bir köpek. Çok çekerli bir köpek. Çok inatçı bir köpek. Ama kemer anlamında şu an Azap'a, Azat'a belki dayanamayabilir. Yani genellikle altta olur. Ama çekerinden belki kazanabilir. Doçka'nın çünkü bildiğiniz gibi yani bir de meydancı soyundan ayrı bir de çok iyi bir meydancı dededen gelmesi Doçka'yı Doçka yaptı. Herkese hayırlı günler diliyorum. Onlar biraz gezdikten sonra içeri koyacağım Doçka ile Yıldız'ı. Ondan sonra Azat'ı açacağım. Pitonu bağlayacağım bir de bu arada. Gurce'yi açacağım. Ondan sonra Azat falan gezsinler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hop hop hop. Oo, oo. İşte böyle şeyler olabiliyor. Bir anda ortalık karışabiliyor. Doçka çok gelmiyor. Azat üstüne gidiyor. Bak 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 nasıl tüylerini kabarttı bak. Azap'ı görüyor musunuz? Bak tüylerini nasıl kabarttı. Erkek ya. Aslanım benim be. <laughs> O da olacak, o da olacak. Hele şöyle bir 8-9 aylık olsun, bir yaşına gelsin. Azat gibi o da, Azat nasıl 9-10 aylıkken aslana dalmıştı. Onun da öyle maceralarını göreceğiz mutlaka. Ama şu anda erken. Paşam benim. Güzel güzel gez, tamam mı? Hadi. Herkese selamlar, saygılar, sevgiler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.